Merhaba sevgili sekizinci sınıflar. Bu videomda size Adana İl Milli Eğitim Müdürlüğü Ölçme ve Değerlendirme Merkezi tarafından hazırlanan L G S İngilizce e, destek paketinde yer alan çalışma sorularını çözeceğim. Eğer siz de hazırsanız hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Evet, öncelikle şöyle bir sorumuzu görelim. Ee, çocuklar, önce sorumu incelediğim zaman şıklarda diyalog görüyorum. O zaman ben şunu anlıyorum. Benden diyalog oluşturmamı isteyecek. Hemen e, soru kökümü okuyorum ve ona göre e, sorumu çözmeye başlayacağım. Which of the following is correct according to the text above? Yukarıdaki metne göre hangisi doğrudur? Correct, doğru demek biliyorsunuz ki. Şimdi yukarıda iki kişi görüyorum. Ted ve Albert. Bu kişilerin diyaloglarda söyleyecekleri cümlelerin açıklamaları yer alıyor. Ve ben bu açıklamalara göre cümleleri bulmaya çalışacağım. Ted diyor ki, yani Ted ne yapıyormuş? Invite his friend to go to the movie with him on Saturday. Yani cumartesi günü arkadaşını e, bir filme gitmeye davet ediyor. Yani Ted'in bir davet cümlesi kurması gerekiyor. Hemen şıklarıma bakıyorum çocuklar. Şıklarda davet cümlesi kurduğu şıkları alacağım ve diğerlerini eleyeceğim. Ted diyor ki, How about going to the cinema this Saturday? Bu cumartesi sinemaya gitmeye ne dersin? İşte bu bir davet cümlesi. Bu olabilir. B seçeneğine bakıyorum. Ted diyor ki, Oh my God, my favorite film. Where and what time will we meet? Aman Allah'ım, benim en sevdiğim film. Nerede ve saat kaçta buluşalım diyor. Burada bir davet var mı? Hayır, yok. Yani bunu direkt olarak eliyorum. C seçeneğine bakıyorum. Diyor ki Ted, How about going to cinema this Saturday? Bu cumartesi sinemaya gitmeye ne dersin? Evet, bu da olabilir. Hemen D şıkkına bakıyorum. Diyor ki at fourteen thirty and in front of the City Hall. Yani iki buçukta belediye binasının önünde. Burada bir davet var mı? Hayır, yok. O zaman bunu da eledim. Çocuklar, gördüğünüz gibi A ve C seçeneği kaldı elimde. O zaman hemen Albert'a bakıyorum. Albert ne diyor? Ask about the name of the movie. Filmin ismini sorar diyor. Hemen Albert'ta filmin ismini sorması gereken bir cümle arayacağım. Şöyle şunları sileyim, cümleler karışmasın. Albert ne diyor? Sure, it sounds great. What is the name of the film? Hmm, elbette kulağa hoş geliyor. Filmin adı nedir? Bakın bu cümle çocuklar filmin ismini sorduğunun bir kanıtı değil mi?
Tamam, o zaman bu tekrar olabilir. C seçeneğine bakalım. Albert ne diyor burada? Oh my God, my favorite film. Where and what time will we meet? Aman Allah'ım, benim en sevdiğim film. Nerede ve saat kaçta buluşalım diyor. E burada e, filmin adını soruyor mu? Hayır, sormuyor. Nerede ve saat kaçta buluşacaklarını soruyor. O zaman bunu da eliyorum. Çocuklar, gördüğünüz gibi geriye sadece A seçeneği kaldı. O zaman doğru cevabımız Adana. Diğerlerinin doğruluğunu e, zaman kaybetmemek adına test etmiyorum. Çünkü e, diğerleri zaten olmuyor. Geriye A kalıyor. Hemen ikinci sorumuza devam edelim. Ee, ne diyor? Read the text, look at the visuals and answer the question. Metni oku, görsellere bak ve soruya cevap ver diyor. Hemen ben soru kökümü okuyorum ve sonrasında açıklamaları okuyacağım. Which of the following is appropriate for Lisa according to the information above? Yukarıdaki bilgiye göre hangisi diyor Lisa için uygundur? Appropriate uygun demek biliyorsunuz ki. Hemen şurayı okuyorum. Lisa is on holiday in Montenegro. She is in a restaurant for lunch and ordering something to eat. Lisa Montenegro'da tatildedir diyor. E, ve öğle yemeği için bir restoranda e, yiyecek bir şeyler sipariş ediyor. Order sipariş etmek demek biliyorsunuz. Ve hemen şurada Lisa'nın söylediği şeye bakalım. Ne diyor Lisa? Diyor ki, I would like to start with a main course, but I only have five euros for the main course and I don't like fish. Hmm. Diyor ki ben diyor ana yemekle başlamak istiyorum. Main course ana yemek demek. Ve sadece beş eurom var ana yemek için ve ben balık sevmem diyor. Okey. Şimdi ana yemek bölümüne bakıyorum. Hemen balık olan seçeneği eliyorum. Bu gitti çünkü balık sevmiyordu. Ve ana yemek için sadece beş eurosu vardı çocuklar. O zaman beş eurodan fazla olan yiyecekler hangileri? Chicken wings beş nokta beş euro, Napolitan pizza altı nokta altı euro. Bunlar gitti. Geriye ne kaldı o zaman? Lazanya kaldı. O zaman çocuklar şıklara bakıyorum ve lazanya olmayan şıkları eliyorum. Evet. Bu şekilde eleme yöntemiyle soru çözerseniz e, vakit kaybetmemiş olursunuz. Bu açıdan tavsiye ediyorum. Yararlı oluyor. Evet, şimdi sırada bakalım ne diyor? Şurayı bir silelim. Cümlelerimizi net görelim. Diyor ki and I want a cold drink ve ben diyor soğuk içecek istiyorum. I like fruit juice very much. Ben diyor meyve suyunu çok severim, fruit juice. And finally I want to finish my meal with a dessert. Ve son olarak diyor yemeğimi bir tatlıyla bitirmek istiyorum. Dessert tatlı demek çocuklar. Ve tatlısı nasıl olmalı hemen okuyalım. Today is very hot. Bugün çok sıcak. I want something cold. Ve ben soğuk bir şey istiyorum diyor. Bakın cümleleri net görün.
Bugün çok sıcak diyor. I want something cold. Soğuk bir şey istiyorum. O zaman önce içeceğine bakıyorum. Meyve suyunu çok seviyor değil mi? Fruit juice. Hemen burada e, meyve suyu olarak fresh orange juice gözüme çarpıyor. O zaman fresh orange juice içebilir. Hemen dessert kısmına geçiyorum, tatlı kısmına. Burada da soğuk bir tatlı istiyordu ve gözüme hemen ice cream çarpıyor. Yani dondurma. O zaman menümüz tamam mı? Lasagna, fresh orange juice and ice cream. Hangi seçenekte var? Evet, A seçeneğinde. O zaman cevabımız Adana. Okey. Hemen üçüncü sorumuzla devam edelim çocuklar. Diyor ki read the text and answer the question. E, metni oku ve soruya cevap ver diyor. Ben hemen soru kökümü okuyorum. <clears throat> Which of the following is an appropriate activity for both Richard and Steven? Çocuklar, burada diyor ki hangisi, bakın both ikisi de anlamına geliyor. Hem yani Richard hem de Steven için uygun bir aktivitedir. Yani ikisi için de uygun bir aktivite arayacağım ben. Hemen şuraya okuyorum. <clears throat> Diyor ki Richard and Steven like doing many things in their free time. Richard ve Steven boş zamanlarında, free time boş zaman demek, boş zamanlarında çok fazla şey yapmayı severler diyor. Şurayı sileyim. Hı. They want to do something together this weekend. Bu hafta sonu diyor beraber bir şeyler yapmak istiyorlar. Together beraber demek, something bir şeyler demek. Here is the list of their likes. İşte burada onların sevdikleri şeyler var diyor. O zaman ben ikisinin de ortak olarak sevdiği bir aktivite bulmaya çalışacağım. Ee, Richard ne seviyormuş? Bungee jumping, horse riding, watching movies. Bungee jumping, ata binme ve film izleme seviyormuş. Steven ise paragliding, playing drums and swimming. Yani yamaç paraşütü, davul çalmak ve yüzmekten hoşlanıyormuş. O zaman ikisi için de ortak olacak bir aktivite bulalım. A seçeneğinde diyor ki rock concert. E, rock konserine gidebilirler mi sizce? Bence gidemezler çünkü e, müzikle alakalı sadece Steven e, playing drums yani davul çalmayı seviyor. O zaman bunu eliyorum. Bu gitti. E, B şıkkında Adrenaline Festival diyor. Adrenalin Festivali olabilir mi? Olabilir çünkü e, Richard bungee jumping seviyordu. Bu extreme sport biliyorsunuz, e, bayağı bir adrenalin seviyesi yüksek bir spor. Ve paragliding, bu da yamaç paraşütü. Bakın ikisinde de ortak olan bir e, aktivite var. O da adrenalin festival olabilir. Biz yine de diğer seçeneklere bakalım. C seçeneğinde üç D sinema diyor. Yani üç D sinema. Çocuklar burada e, sinemayla alakalı olan sadece Richard vardı. Film izlemeyi seviyordu ama Steven'ın öyle bir ilgi alanı yoktu. O zaman bunu da eliyorum. Ve D seçeneğinde horse safari diyor. Ata binmeyi seven kimdi? Bakın burada horse riding sadece Richard seviyor. Steven'ın yine öyle bir ilgi alanı yok. O zaman bunu da eliyorum. Cevabımız Bursa. Okay.
Hemen dördüncü soruma geçiyorum. Ne diyor? Read the text and answer the question. Metni oku ve soruya cevap ver diyor. Hemen ben soru kökümü okuyacağım. Whose comment was disappointing for Brain? Bakın, disappointing kelimesi çok önemli. Hayal kırıklığına uğratıcı anlamına geliyor. Kimin yorumu, comment yorum demek, Brain için hayal kırıklığına uğratıcıdır diyor. Bakalım Brain ne yapmış da arkadaşları onu hayal kırıklığına uğratmış ya da kim uğratmış, onu bulmaya çalışalım. Brain developed a new word game application for smartphones. Brain ne yapmış? Akıllı telefonlar için bir e, kelime oyunu uygulaması geliştirmiş. Develop geliştirmek demek. Kelime oyunu uygulaması geliştirmiş. He asked his friends to make comments. Ve arkadaşlarına yorum yapmalarını rica etmiş. Comment yorumdu biliyorsunuz. Hemen bakalım kimler ne yorum yapmış. A şıkkında Harry demiş ki "This word game is awesome. It improved my vocabulary. Best thing is no ads." Bu kelime oyunu gerçekten harika. Benim kelime bilgimi geliştirdi. Improve geliştirmek demek. Vocabulary de kelime bilgisi anlamına geliyor. Best thing is no ads. En iyi şey ise diyor hiç reklam olmaması diyor. No ads. Bu gerçekten olumlu bir yorum. B şıkkına bakıyorum. Jacob diyor ki "This is the best word game I've ever played." Ben bu diyor hayatımda oynadığım en iyi diyor kelime oyunu. Best word game, en iyi kelime oyunu. I gave five stars. beş yıldız verdim diyor. My friend, you may be Mark Zuckerberg in the future. Bakın şurayı sileyim. Arkadaşım diyor sen gelecekte, future gelecek demek, Mark Zuckerberg olabilirsin diyor. Yani övüyor gerçekten. O zaman bu da olumlu bir yorum. Hemen C şıkkında Jack'e bakıyoruz. Jack diyor ki "This is the worst application I've ever seen." Bu hayatımda gördüğüm en kötü uygulama diyor. The worst en kötü demek çocuklar. I think it's designed for idiots. Bence diyor bu idiotlar için dizayn edilmiş, tasarım tasarlanmış diyor. My friend, you should stop doing this. Arkadaşım diyor bunu yapmayı bırakmalısın. Çocuklar, bu gerçekten kötü bir yorum değil mi? Yani Brain hayal kırıklığına uğrayabilir. Hemen Olivia'ya da bakıyorum. Diyor ki "It's really a fantastic game and you can play it online or offline." Bu gerçekten harika, muhteşem bir oyun ve sen bunu hem çevrim içi hem de çevrim dışı oynayabilirsin diyor. I'm giving five stars. beş yıldız veriyorum diyor ve bu da gerçekten olumlu bir yorum. O zaman e, Brain'i hayal kırıklığına uğratıcı olan yorum Jack'in yorumu, yani C seçeneği. Ceyhan, okey? Hemen beşinci sorumuza bakıyoruz çocuklar.
Ne diyor? Read the text and answer the question. Artık bu kalıbı ezberledik. Metni oku ve soruya cevap ver diyor. Fakat biz önce yine e, soru kökümüzü okumayı tercih ediyoruz. According to the results, sonuçlara göre, result sonuç demek. Which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir diyor. Hemen burayı okuyorum. Diyor ki, Swiss scientists conducted a study on what are the qualities of a good friend last year. Diyor ki, İsveçli bilim adamları geçen yıl iyi bir arkadaşın özellikleri nelerdir e, konusunda, yani iyi bir arkadaşın özellikleri neler olmalı, bu konu üzerinde bir e, araştırma e, yaz- yapıyorlar. Ve they ask one hundred teenagers to write. Şöyle çocuklar, şurayı sileyim çünkü cümleyi tam olarak görmenizi istiyorum. They ask one hundred teenagers to write most important qualities of a being uh, of being a good friend. yüz gence, teenagers gençler biliyorsunuz. yüz tane gence ne sormuşlar? Ee, iyi bir arkadaş olmanın en önemli özelliklerini yazmalarını istemişler. Most important qualities, qualities özellikleri demek. İşte here is the result of the study below. Aşağıda diyor araştırmanın sonuçları yer alıyor diyor. Evet, e, görüyoruz grafikte sonuçları ve hemen A seçeneğimi okuyorum. Ne diyor? Half of the teenagers answered honesty is the most important feature of, a, of being a good friend. Gençlerin yarısı, half yarısı demek biliyorsunuz. E, dürüstlüğün, honesty dürüstlük demek. Dürüstlüğün en önemli, yani iyi bir arkadaş olmanın en önemli özelliği olduğunu söylediler diyor. Yani iyi bir arkadaş olmanın en önemli özelliği dürüstlük mü acaba? Öğrencilerin yarısı böyle cevap vermişti. Hemen yarısını gösteren yüzde ellilik kısma bakıyorum. Mavi kısım neresi? Evet, burası doğru. Honest diyor burada çünkü. Dürüstlük gerçekten iyi bir arkadaş olmanın en önemli özelliğiymiş. Doğru. B seçeneğine bakıyorum. Only five teenagers answered helpfulness is the most important feature of being a good friend. Sadece beş beş genç diyor, yardımseverliğin iyi bir arkadaşta bulunması gereken en önemli özellik olduğunu söyledi diyor. Şimdi beş, yüzde beşlik kısma bakıyorum. Sarı kısım. Hemen buraya geliyorum. Helpfulness diyor. Evet, yardımseverlik doğru. Yardımseverlik yüzde beş kişi tarafından cevap verilmiş. Tamam, bu da doğru. C seçeneğine bakıyorum. Being trustworthy is the second most answered feature of being a good friend.
Güvenilir olmak diyor. Trustworthy güvenilir demek. Güvenilir olmak diyor. E, gençler tarafından ikinci en önemli özellik olarak cevap verilmiş. Second ikinci demek biliyorsunuz. Yani ikinci en önemli özellik acaba güvenilir olmak mı? Birincisi yüzde elli oranıyla dürüstlüktü. yüzde elliden sonra yüzde otuz oranı var. Bakalım turuncu kısım. Evet. Trustworthy doğru. E, güvenilir olmak e, ikinci en önemli özellikmiş. Second kelimesi burada bizim anahtar kelimemizde ikinci anlamına geliyor. Bu da doğru. Hemen D seçeneğine bakıyorum. Being fair is the most important feature. Şöyle yukarıya kaydırayım. Being fair is the most important feature of being a good friend. Adil olmak iyi bir arkadaş olmanın en önemli özelliğidir diyor. Çocuklar, adil olmak yüzde on beş oranında, en önemli özellik olsaydı e, yüzdelik oranı en yüksek olması gerekirdi. Fakat en önemli özelliğimiz yüzde elli oranıyla dürüstlüktü. O zaman e, bu seçenek yanlış oluyor. Zaten bize de not correct diyordu. Doğru olmayan seçeneği sormuştu ve cevabımız Denizli. Evet çocuklar, e, çalışma sorularımızın çözümü bu kadardı. Bir sonraki videolarımda e, diğer illerden yayın, yayınlanan e, soruları çözeceğim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videolarımdan anında haberdar olabilin diye. Okey, o zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.